Düşünün ki bir çağrı cihazı, bugün de telsizler, işte o pillerin e, içerisine e, bombaların yerleştirilmesiyle çok planlı, özellikle cep telefonunu bir cebimizde taşırız ya da çağrı cihazı diyelim. Çağrı cihazı cepte bir mesaj geliyor. O mesajına istinaden çıkarıyoruz ve patlama o anda gerçekleşiyor. Dolayısıyla yüzler, gözler, haliyle ölenler de oluyor. E, planlı, programlı bir e, siber saldırıdan bahsediyoruz. Neler söylersiniz?
Yani siber saldırı mı?
Telsizler de mi aynı yerden alınmış bu arada?
E, öyle, öyleymiş evet. Aynı anda aynı yerden alınmış evet.
Telsizlerle, pagerlerle.
Yani benim bildiğim hani siber saldırı olabilmesi için böyle e, yazılım, e, software dediğimiz işte teknoloji e, yazılım kullanılarak e, yapılması gerekir.
Hmm.
Burada bildiğim kadarıyla biraz daha basit bir şey yapmışlar. Yani o çağrı cihazlarının e, çağrı cihazları sonuçta radyo frekansıyla e, değil mi, o mesajlar radyo frekans sistemiyle ileti sağlanıyor.
E tabii bir somut bir durum var orada yani. Evet, evet.
E, üst üste bir sürü radyo frekansı gönderildikten sonra orada bir ısınma yaratılmış bildiğim kadarıyla.
Ha, evet, doğru. Evet, evet.
Yani
Bugün de uzmanlarıyla da konuşmuştuk. Doğru, sizin açıklamalarınızı destekler nitelikte.
ha, evet, yani çok fazla e, ısınınca, çünkü öteki türlü yoksa herhalde Hizbullah da e, ne olursa olsun Tay, e, Tayvan ürünü değil mi?
Evet, evet.
Ama arada başka bir firma üretmiş yanılmıyorsam, hani isim hakkı sadece kendi firmalarında.
Hmm.
E, o firmanın da artık e, kim olduğu, yani muhakkak ki İsrail e, kontrolünde bir şirket olduğu da anlaşılıyor. E, yani bu kadar e, çok mu zekice hareket etmişler? Yani İsrail'in e, ya bu konuda Hizbullah bu kadar mı e, şey olabilir? E, nasıl söyleyelim?
Zafiyet.
E, yani hani cahillik mi desem?
Hmm.
Çünkü siz birdenbire binlerce çağrı cihazı alıyorsunuz.
Evet.
E, o çağrı cihazlarının e, belli bir yerden gelim, gelişi sırasında belli aşamaları var işte, değil mi? Transferi var, lojistiği var. Her an her yerde sizin o cihazlarınıza bırakın böyle akıllıca bir e, radyo frekansıyla harekete geçecek bir patlama mekanizması düzeneği kurmak.
Evet.
İçine başka bir şey de koyabilirlerdi. Dinleme cihazı da koyabilirlerdi, değil mi?
Yani bunu değil mi? Evet, niye bu kadar güvenlik zafiyeti var?
Yani güvenlik zafiyeti mi bu kadar,
Bir de önceden de saldırılar gerçekleşmiş.
ya bu kadar basiretsizler mi?
Ya şimdi sen teknolojik olarak geri oldun mu o sana bir üstünlük sağlıyor.
Aha.
Teknolojik olarak arada
Ama, ama burada teknolojiden bahsetmiyorum.
Ama tam tersi aslında bunlar da teknolojiyi geriye götürüp daha güvenli olmak için yapıyorlar bunu. Yani cep telefonundan vazgeçip çağrı cihazı alıyorlar ki uzaktan
Yani akıllı Android
Evet, doğru, doğru.
kontrol edilmesin diye.
telefonları orta, evet.
Çağrı cihazı şimdi Türkiye'de kimde var?
onu İsrail onlara telkin ediyordur.
Var mı? Yok, bir tek doktorlar kullanıyor.
İsrail telkin ediyordur.
Belki İsrail yani kripto notlarda fake şeyler gönderiyordur.
Ya yönetimdeki İsrail yanlısı, gizli İsrail
Ha.
Evet diyorlardı cep telefonlarından vuracağız gibi fake yazışmalar belki.
yanlıları onları teşvik. Tabii.
Tam tersine yönlendirmek.
Yani ne olursa olsun sonuçta sizin yani bu Hizbullah militanları <coughs> ellerine aldıkları her şey, yani gözlüğümüz,
Onları yönlendirmişlerdir.
Evet.
gözlüğü sipariş etmişseniz o sipariş yoluyla ge- gelen, yani e, direkt görerek ya da herkese açık bir alanda gidip bir tane gözlük almak ayrı, e, A V M'den falan filan, ama e, bir siteden sipariş edilerek alınan bir ürünün size gelinceye kadar nerelerde nasıl işlem muameleye tabi olduğunu bilemezsiniz
Kontrol edersin tabii. Bir de ciddi düşmanınız varsa.
Yani esas şurada burada burada belki şey
ve o yüzden de çok dikkatli olursunuz. Ya ben şunu anladım, gerçekten Hizbullah'ın hem e, teknolojik olarak hem silah gücü vesaire üstünlük zaten yokmuş. Yani Haniye'nin artık niye vurulduğunu hiç konuşmamıza bile gerek yok.
gerek.